Bir köklü sayı sorusuyla beraberiz. Karekök içinde 5 bölü 2 çarpı karekök içinde 5 bölü 3 çarpı karekök içinde 3 bölü 2 bölü karekök içinde 3 bölü 4 çarpı karekök içinde 1 bölü 3 işleminin sonucu nedir? Seçeneklerimiz 3 bölü 2, 5 bölü 2, 3, 9 bölü 2 ve 5. Bu türden sorularda hepsi aynı kökten olduğu için karekökün bir kuralı vardır. Aynı kökten ifadeler kök içinde çarpılır. Yani karekök A ile biz karekök B'yi çarpıyorsak biz bunları bir kökün içinde A çarpı B şeklinde çarpabiliriz. Bu 3 tane S de olsa da fark etmez. Yani karekök A çarpı karekök B çarpı karekök C şeklinde de olursa üçünü hepsi karekök olduğu için karekökün içinde A çarpı B çarpı C şeklinde yazabiliriz. Hemen burada işlemimizi yapalım. Karekök içinde 5 bölü 2 çarpı 5 bölü 3 çarpı 3 bölü 2 bölü aşağıda da aynı şekilde kareköklü ifadeler var. Bunların burada gizli 2 vardır. Karekök içinde 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 3. Şimdi çarparken burada 3'leri gördük. 3'lerimiz sadeleşti. Karekök içinde 5'in karesi bölü 2 kere 2 4, 2'nin karesi şeklinde oldu. Burada 3'ler sadeleşti. Bu da karekök içinde 1 bölü 4 oldu. 5'in karesi ve 2'nin karesi bunlar kare ifadeleri olduğu için 5 bölü 2 şeklinde dışarı çıktı. 4 de 2'nin karesidir. 2'nin karesi olduğu için 1 bölü 2 şeklinde dışarı çıktı. Birinciyi aynen yazıyorum 5 bölü 2. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Burada ikiler sadeleşirse 5 bölü 1'den 5 buluruz ki 5 sorumuzun doğru cevabıdır. Yani E seçeneğidir.